Biraz daha salla.
Her şeyiyle muayyer bir araba. Rahat da kullanıyorum yani binek araba gibi kullanabiliyorum.
Hazır değilsen tabii bekleriz. O sıkıntı yok.
Tamam. Yok hayır.
Bu kıyafetlerle sürecek ihtiyacım yok.
İstersen önce.
Yani hiçbir şey almadan 365 gün yaşayabiliyorum içinde. Sadece su ihtiyacım oluyor. Kameraya takılma oğlum, çocuk çocuk oraya.
Bu aslında bu proje 10 yıldır aklımda hayalini kurduğum bir projeydi. Çok yurt dışından çok izlenimlerim oldu. Bu şekilde başladık ve tamamladık. Geçen yıl aldık arabayı. 403'ü İstanbul'dan aldık. İşte 2 ay, 2,5 ay gibi bir sürede tamamladık, bitirdik projeyi. Her şeyle kendim ilgilendim. Çoğu yerinde çok emeklerim var. Mobilyacı dışında herhangi bir çalışan ya da herhangi başka bir destek almadım. Eşimin de desteğiyle bu şekilde bir proje çıkardık ortaya. Şehirler arası yolcu taşıyan bir araçtı.
Öncelikle içinin koltuklarını söktük. Daha sonra üst bagajlarını söktük. Daha sonrasında zemini oluşturduktan sonra, yalıtımı yaptıktan sonra dizaynına geçtik. 2,5 ay gibi bir süre zarfında tamamladık. Eşimin de destekleriyle bu şekilde bir proje hayata geçmiş oldu. 10 yıllık hayalimdi zaten. Sonunda gerçek oldu. İçinde bu yurt dışında izlediğimiz kanallarda, oradaki yapılan karavanlarda ki gibi modern bir mutfak var, yatak odası var. Turizmciyim aynı zamanda, ben otelciyim mesleğim. Otel görselinden de biraz faydalanarak bir proje tasarladım. Bu şekilde çıkarttım. Bir salonum var. Onun dışında bir yatak odamız var. Tuvalet banyomuz var. Ankastre tüm ekip, her şey tamam. Çok kullanışlı ve geniş bir mutfağı var. Dışarıdan herhangi bir elektrik, su gibi bir desteğe ihtiyaç duymayan bir araç. Eşim mühendis benim zaten, elektrik mühendisi. Tüm elektrik işlerini kendisi yaptı. Rüzgar tribünü var arka tarafta. İşte bu şekilde dışa bağlı olmayacak şekilde, hem pandemi de var, o nedenle sürekli karavanda yaşıyoruz. Ve tavanında 7 tane 395 watt güneş paneli mevcut. Onun dışında arkada gördüğünüz gibi tribün var. Onun dışında 8 tane jel akü var arabamızda mevcutta. Bu şekilde dışarıdan elektriğe ya da herhangi başka bir desteğe gerek kalmadan ev şeklinde kullanılabilen bir araç. Çok güzel tepkiler alıyorum. Aracı kullanırken özellikle ve herkes el sallıyor falan böyle. Tabii ki çok mutlu oluyorum. Daha daha büyük projeler var aklımda. Daha daha güzel şeyler yapmak, çıkarmak istiyorum. 2 katlı bir hayalim var mesela. İnşallah sırayla peş peşe böyle hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Otobüste gezi yapacağız. Öncelikle Çanakkale turumuz var. Ondan sonra da İstanbul üzerinden bir turumuz var. Bu şekilde gezeceğiz, evet. Herhangi bir eksiklik hissetmiyorum. Tamamıyla zaten kendi projem. Evdeki sistemin aynısını araca yerleştirdim. Ankastresi, işte fırını, mikrodalgası, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, bunların hepsini kullanabiliyorum çok da rahatlıkla. Bunu hayata geçirmiş ilk kadın olarak diyeyim Türkiye'de. Yapmak isteyen bayanlara destek çıkabilirim. Kendileriyle görüşebilirim. Fikir alışverişi yapabilirim. Özellikle kadınların araba kullanması, otobüs kullanması, bu şekilde projelere imza atmasını destekliyorum ve gönülden, canı gönülden de istiyorum.